Fatsa Belediyesi tarafından, Türk-Japon işbirliği ile, 1 milyon TL hibe desteği ile, istihdam garantili kalifiye ara eleman yetiştirmek amacıyla kurulan Kadınlara Yönelik Mesleki Eğitim Merkezi'ne ziyaret gerçekleştiren Japon Diplomat Akifumi Doma, Organize Sanayi Bölgesindeki fabrikalarda 100 kişinin istihdam edildiğini duymaktan mutlu olduğunu ifade ederek teşekkür etti.
受けましたっていう話を聞いていて、なのでどれだけこのチームを求められているかというのがよくわかるので、本当にいい支援ができているのかなと思います。
Evet.
Genellikle bu şekilde tamamlama ziyaretlerine gittiğimizde zaten pek çok telefon geldiğini duyuyoruz biz de her yerde hep söylüyorlar.
Ha, evet. Tamam.
Sizden de bunu duymak tabii ki de bizi çok mutlu ediyor. Gerçekten de bu desteğin iyi bir yere, yani hak eden bir yere gittiğini düşünerek mutlu oluyoruz.
Bölgemizde istihdam rakamı yaklaşık 5500 civarındaydı. Şu an yaklaşık 8000 civarına yaklaştı organize sanayi bölgesinde.
Daha da yayılıyor burada faaliyetleriniz diye söylemiştiniz. Şimdiki rakamı da duyunca tabii çok mutlu oldum. Umarım daha da iyiye gider.
Yıl sonu hedefimiz 10.000 kişi.
その支援をもとに、こちらにある機材を購入いたしました。購入のための支援を行いました。これらの機材を活用して、これまでに約100人の方が受講されたと伺っております。また、今の状況としまして、受講者の方や工場の方からも、よりこの講座を継続してほしいとの要望を受けていると聞いております。これからもよりよく活用いただけることを期待しております。
Sanki anlıyormuş gibi bize gülüyor.
Bugün Japonya Büyükelçiliği Yerel Projelere Hibe Programı kapsamında hibe desteği sağlanan Fatsa'da Kadınlara Yönelik Mesleki Eğitim Atölyesi sağlanması projesi kapsamında tamamlama ziyareti gerçekleştirdik. Fatsa Belediyesi'ne hibe desteği sağlanmıştır. Bu hibe desteğiyle görmüş olduğunuz makineler ve diğer ekipmanlar temin edilmiştir. Bugüne kadar verilen kurslar kapsamında kursları tamamlayan 100 kişinin istihdam edildiğini öğrendim. Bu beni çok mutlu etti. Yine şirketlerden, çevredeki şirketlerden, fabrikalardan ve normal kişilerden taleplerin gelmesi beni çok mutlu etti bu kurslar kapsamında. Önümüzdeki süreçte de ilgili merkezin daha verimli kullanılmasını ve pek çok kişiye fayda sağlamasını temenni ederim.
Böyle makine bir daha çalışmıyor.
Fatsa Belediyesi, Özel Kalem Müdürü Fatih Nacak, Fatsa'nın son 15 yılda sanayi alanında çok büyük bir atılım yaptığını söyledi.
Fatsa özellikle son 15 yılda sanayi alanında çok büyük bir atılım yapmıştı. Karadeniz bölgesinde tekstil alanında bir kümelenme oluşturuldu burada. Yaklaşık 8500 kişi tekstil alanında faaliyet gösteriyor. Organize sanayi bölgemizdeki firmalarımızı ziyaret ettiğimizde bir eksiklik görmüştük. Bu da kalifiye eleman ihtiyacıydı. Fatsa, hinterlandındaki ilçeleriyle birlikte yaklaşık 300 bin kişinin yaşadığı bir coğrafyaya sahip. Burada kalifiye personel ihtiyacını karşılamak için ne yapabiliriz diye düşündük. Japon hükümetinin, Japon konsolosluğunun yerel yönetimlere hibe programı kapsamında bir proje hazırladık ve yaklaşık 1 milyon lira hibe almaya hak kazandı projemiz. Türkiye'de 780 proje arasından desteklenmeye hak kazanan 10 projeden bir tanesiydi. Bu kapsamda Japonlarla birlikte ilçemizde böyle bir atölye kurduk ve şu ana kadar 100 kişi bu atölye sayesinde eğitimlerini alarak organize sanayi bölgesinde vatandaşlarımızı istihdam etmeyi başardık. Yıl sonuna kadar hedefimiz 300.
Fatsa açısından yapılan en büyük yeniliklerden bir tanesi. Japon hükümetine bu konuda çok teşekkür ederiz. Ben de kendimi farklı alanlarda denemek istediğim için burada bulunmak istedim ve çok da güzel katkısını görüyorum. Yani.
Fatsa Organize ve Sanayi Bölgesi'nde tam 83 ülkeye ihracat yapan tekstil fabrikaları var. Bu fabrikalarda ise şu ana kadar bu kursiyerlerden 100 kişi istihdam edilmiş durumda. Bundan sonraki süreçte ise hedef 300 kişinin bu fabrikalarda çalışması yönünde.